Olay Karadeniz Ereğli Alaplı Karayolu Merve Altı mevkisinde yaşandı. Can kurtaran olmaması nedeniyle denize girmenin yasak olduğu bölgede suya giren üç kişi bir süre sonra çırpınmaya başladı. Güçlükle suda durmaya çalışanları görenler durumu hem denize atlayarak yardım etmeye çalıştı hem de ekiplere haber verdi.
Yine iyi yapmış ha.
İhbar üzerine olay yerine gelen sağlık güvenlik ekipleri de kurtarma çalışmalarına destek verdi. Kıyıya çıkartılan üç kişiye olay yerine gelen sağlık ekipleri müdahale etti. Kurtarılan vatandaşların sağlık durumlarının iyi olduğu öğrenildi.
Bu vatandaşları geldi. Bu ana bak yemin ederim.
Yetkililer can kurtaran hizmetinin verilmediği, denizin girmenin yasak olduğu ve tehlikeli dalga ve akıntılar nedeniyle bu yasağın getirildiğini hatırlattı. Plaja asılan tabelada yasak olmasına rağmen denize girenlere idari yaptırım uygulanacağı belirtildi.